Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu Cante, Çan iki Termik'le ilgili e, yorumlarımızı yapacağız. Yani açık ve net konuşacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizde yarar var. Yani şöyle söyleyeyim. Son dönemlerde biliyorsunuz Borsa İstanbul Endeksi yükseliş trendine girdi. sekiz bin beş yüzü arkadaşlar yokladı. Ee, şu anda sekiz bin dört yüz yetmiş bir nokta yetmiş puanda arkadaşlar kapanış yaptı. Zirvesi de arkadaşlar sekiz bin beş yüz altmış iki nokta yetmişti. Yani zirveye yaklaşmış durumda. Bana göre seçim öncesi bu arkadaşlar son yemleme taktikleri, yani e, suni bir yükseliş görüyorum. Ben kendimce öyle düşünüyorum. Yaptığım araştırmalar neticesinde. Çünkü seçim öncesinde genellikle borsada arkadaşlar, e, Türkiye'de seçimler öncesinde borsada oynaklıklar olur. Yani şu anda arkadaşlar e, böyle direnen küçük yatırımcıları sömürmenin peşindeler. Eğer ki maliyeti düşük, maliyetiniz düşük, elinizde hisseleriniz varsa malınıza sahip çıkmanızda yarar var. Şimdi muhtemelen borsa endeksi bu kadar yükselişe geçmişken sizin e, eliniz, yani elinizde tuttuğunuz hisseler bazen e, şu anda hareket etmiyor. Yerinde sayıyor olabilir ve size bir bıkkınlık arkadaşlar, bir usanmışlık yaratabilir. Yani sabır, sabrınızın iyice sonuna kadar gelmiş olabilirsiniz. İşte bu son direnmeyi arkadaşlar yaptığınız zaman borsada o zaman kazançlı oluyorsunuz. O yüzden arkadaşlar borsada e, sabır, sabır gösterdiğiniz sürece başarılı olursunuz. Sabırsız davranmamanız gerekiyor. Şimdi baskı sürüyor Cante'de arkadaşlar. Yani hareket ne zaman başlar? Bununla ilgili açık ve net konuşacağım. Ee, şimdi Cante'nin e, normal Cante ile ilgili ben zaten bir sürü video yaptım, paylaşımlar yaptım. Kendim de bu hissede yatırımcı olduğumu zaten açık ve net bir şekilde sizlere ifade ettim. Elbette bu hissede arkadaşlar zirvede yakalanmış arkadaşlarımız da vardır, yatırımcı dostlarımız da var. Ee, biz bu hisseyi arkadaşlar e, takibe alalı bayağı oldu, yani altı yedi ay oldu neredeyse. Ee, küçük de olsa karda olsak da arkadaşlar hisseyi toplamaya çalıştık. Sürekli düştükçe elimizde arkadaşlar düşük maliyetle hisseyi toplamaya çalıştık. Hissenin çarpanları arkadaşlar hissenin çok ucuz bir fiyatta olduğunu gösteriyor. Bu açık ve net görünüyor zaten. Şimdi on iki aylık verilerinde en yüksek fiyatı kırk dokuz otuz altıdan on beş lira seksen üç kuruşa kadar düşmüş bir hisseden bahsediyoruz. Yani şu anda diplerde arkadaşlar yatay bir seyir halinde devam ediyor. Ee, güncel fiyatı on sekiz liradan şu anda işlem görüyor. on sekiz lira sıfır bir kuruştan.
Şimdi çarpanlarına baktığımız zaman arkadaşlar fiyat kazanç oranı on seksen sekiz, on beşin altındadır arkadaşlar. Piyasa değeri bölü defter değeri de iki on üç. O da iki buçuğun altında. Yani şu anda çarpanlarına göre de bir sıkıntı görmüyorum. Ee, bilançosunu inceledim. Bilançosunda da o kadar, yani çoğu hisseye göre iyi konumda olduğunu görüyorum. Ee, birileri arkadaşlar bu hisseyi baskılamaya çalışıyor açıkçası. Yani çünkü bu hisse artık yani daha da aşağı düşmeyecektir. Yani düşse de arkadaşlar e, en büyük şu andaki gördüğüm en büyük destek noktası on altı yetmiş beş. on altı yetmiş beş ve üzerinde arkadaşlar sürekli kapanışlar gösteriyor. Ve bu göstergeler de arkadaşlar yakın dönemde yirmi iki yirmi beşin üzerine attıktan sonra otuzu görecektir. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer ki düşük maliyetle hisse elinizde ise malınızı elinize tutmanızda yarar var. Ben öyle düşünüyorum, öyle söylüyorum. Elbette kızgın olanınız vardır. Yani şu anda e, endeksi e, endekse baktığınız zaman, hisselere baktığınız zaman çok primlenmiş, çok e, getiri sağlamış hisseler belki görüyorsunuz. Ama bu hissede zarar yazdığı için beklemekte artık e, gına geldiniz. Arkadaşlar yine e, söylüyorum. Yani bütün paranızla hiçbir zaman bir hisseye yatırım yapmayın. Bunu defaatle söylüyorum yani. Sizin bir hisseye yatırım yaparken her zaman yedek akçenizin de olması gerektiği konusunda de, detaylı bilgiler hep veriyorum yani. E, bu hissede arkadaşlar zararınız varsa da eğer ki imkanlarınız ölçüsünde maliyet düşürebilirsiniz. Çünkü yakın dönemde arkadaşlar dediğim destek ve direnç noktalarının üstüne atacaktır aylık verilerine baktığım zaman. Şimdi bana göre arkadaşlar yani bir hissede borsada yatırım yaparken herkesin bu, bu hisse uçacak, bu hisse kaçacak, bu işte çok tavan yapacak, çok para kazandıracak dediği hisselerde arkadaşlar insanların sosyal medyada orada burada sürekli dilendirdiği, e, gündeme taşıdığı hisselerde eğer ki o tür hisseler varsa elinizde o hisselerde satış zamanının geldiğinin göstergesidir. Çünkü o hissede arkadaşlar e, kazancını alan almıştır artık. E, orada yemleme yapılıyordur ve o hissede e, siz girdiğiniz an o hisse düşüşe geçecektir. yüzde doksan hep böyle olmuştur. Şimdi herkesin arkadaşlar bir de şöyle bir durum var, tam tersi. Herkesin işte sürekli olumsuz yorumlar yaptığı, kötü yorumlar yaptığı, özellikle işte kötülediği, işte küfür ettiği, hakaret ettiği, işte patronundan tutun tahtacısına kadar herkesin arkadaşlar ağzına geleni söylediği hisseler de bu da ne anlama geliyor? Hisse artık iyice dip noktalara gelmiş. Hisse artık yani E, küçük yatırımcıyı usandırmış. Küçük yatırımcıların çoğu insanın elindeki malını almış ve orada artık şişmiş durumda ve o şişkinlik bir şekilde patlak gösterip yukarı doğru gidecektir. O, his, o hissenin yükseliş alım zamanı geldiğini ve yükselişe geçeceğinin göstergesidir. Bu yorumlar arkadaşlar boşuna değildir. Sosyal medyadaki yorumlar, insanların görüşleri hepsi arkadaşlar tam tersine gerçekleşir. Bu yani defaatle söylüyorum, bu hep böyle olmuştur. Çünkü borsada arkadaşlar nasıl söyleyeyim, bir trend olur. Yani yakalanır zamanında, eğer ki zamanlamayı çok iyi yaparsanız, yani bir hisseyi tam yani zamanında alırsanız kazançlı olursunuz. Ama hareket halindeki bir hisseye, zirvedeyken bir hisseye yakalanırsanız o zaman kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar düşüşünüz de o derece feci şekilde olur. O yüzden yani bu e, Çan iki Termik'te olduğu gibi, işte Hes, Hektaş'ta olduğu gibi, Sasa'da olduğu gibi, İmaş Makina'da olduğu gibi daha, daha başka bir sürü hisselerde, mesela Koza altında da arkadaşlar dip noktalara gelmiş durumda. Beğendiğim hisselerden bir tanesi. Ee, aynı zamanda da sürekli takipte olan, takibimde olan bir hisse. Petkim beğendiğim bir hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Türkiye'nin yani en büyük firmalarından bir tanesi Petkim. Ee, şimdi bu tür hisselerde arkadaşlar e, dip noktalara gelmiş hisselerde yatırım yapmak mantıklıdır. Yani zirve yapmış, yeni zirveleri yoklayan hisseler değil de dip noktalara kadar inmiş, yani yeni dipler de elbette olabilir. Kademeli alım yaptığınız sürece elbette hiçbir zaman zarar görmezsiniz. Satışlarda da kademeli olarak satış yaparsanız arkadaşlar hiçbir zaman zarar görmezsiniz. Yani ben e, kendi adıma konuşayım. Yani Cante'de arkadaşlar ekmek yenilebilecek bir hisse. E, bunun zamanlaması e, şu anda e, yani bir şekilde baskılanıyor. Bunu herkes zaten fark ediyor. Herkes biliyor. Çünkü bu hissenin düşeceği olsaydı daha da aşağılara inecekti, inmesi gerekiyordu da. Yani inmedi arkadaşlar. Yani tahtacı deseniz, artık patron mu deseniz, kim derseniz deyin. Yani o oralarda şu on altı, on yedi, on sekizlerde maliyetlenmiş. O hisseyi arkadaşlar yeri zamanı geldiğinde yukarı götürecektir. Elinizde eğer ki malınız varsa malınıza sahip çıkmakta yarar var diyeyim sizlere. Tabii ki bu hissede şu anda işte otuz küsür liralardan, kırk küsür liralardan maliyetlenmiş insanlar da vardır. Yani bunun da taktiğini, tekniğini zaten söylüyorum. Maliyet düşürmek de arkadaşlar borsada yatırımın başka bir yönüdür, başka bir taktiğidir. Yani bunu da denemekte yarar var. E, elbette kıyıda köşede sizin işte nakitiniz varsa yedek par E, yedek akçeniz varsa arkadaşlar, yedek paranız varsa bunu değerlendirebilirsiniz. E, yani bu hissenin arkadaşlar para kazandıracağından yani herkes zaten emin. Yani arkadaşlar şu anda e, hisse toplanmış durumda ve sıkışık bir haldedir zaten. Yani bir şekilde baskılanmaya çalışıldığı zaten bunu herkes görüyor. Yani analistçiler de normal teknik analizi yapan insanların da tutun arkadaşlar. Yani çok uzman yorumcular da arkadaşlar bu konuda zaten bu verileri hep paylaşırlar sizlerle. O yüzden hani sabretmenizde yarar var diyeyim sizlere. Hisse ile ilgili tabii ki sizin soru, görüş ve önerileriniz varsa paylaşabilirsiniz. Ee, bana gelince arkadaşlar ben de dip noktalarda maliyetlenmişim. Yani şu anda kârdayız ufakta olsa. Ee, ama arkadaşlar daha da hedefimiz büyük olduğu için sıfır maliyete çekip bu hisse uzun vadeye bırakmayı düşünüyoruz. Sıfır maliyet tekniği ile ilgili arkadaşlar bilgiler hep paylaşıyorum. Ee, birkaç gün video paylaşmadım işlerimden dolayı. Bundan sonra arkadaşlar seri bir şekilde video paylaşımlarına devam edeceğiz. Sizin işte paylaşmamı istediğin, konuşmamı istediğiniz hisseler falan varsa videonun yorum kısmına yazın arkadaşlar. Yani elimden geldiğince size dönmeye çalışırım. Hepinize bol kazançlar diliyorum.